Dikimden sonra artık e, tamamen artık hava şartlarıyla oynuyorsunuz. Fide, yani seranın içerisinde gölgelendirmeniz durumu nasıl? Çünkü yazın dikiyorsunuz. Gölge durumunuz nasıl? Işık durumu nasıl? Çünkü bitkiler e, ışığa doğru yöneleceklerdir. O yüzden boylu boysuz gittiklerindeki o boğum aralarındaki uzunluk belki ileride bir sıkıntı yaratabilir. E, yani bunların hepsini göz önüne getirerek e, sistemli bir şekilde yetiştiriciliğe devam ediyorsunuz.
Şu an sizin için dikim zamanı başladı. E, yetiştiricilikte dikim zamanının nasıl bir önemi vardır yani?
Tabii şimdi yetiştirdiğimiz ürüne göre hasat süreleri var. İşte şu tarihte dikiyorum, işte doksan gün sonra ürünü almam lazım. yetmiş gün sonra ürünü almam lazım. yüz elli gün, yüz altmış gün sonra sezonu bitirip altına yeni ürüne başlamam lazım gibi dönemler var. O yüzden dikim tarihi, dikim süresi, yetiştiricilik çok önemli.
Fideyi nasıl dikmemiz lazım?
Evet.
Ona geçelim.
Fideyi dikerken de tabii ki de dikkat ediyoruz. Aşılı olsun, aşılı olmasın. İki, ya aşılı fide veya düz fidede de e, işçilerimiz bazen yapabiliyor. Hani biz kendimiz de hani o hızlıca yapalım anlamıyla. Fideyi çıkartırken şöyle asılmak yerine, insertlerin içinden asılmak yerine şöyle göstereyim. Fideliği, yani bu fideyi insert'in içinden yavaşça çekmek yerine bazen işçilerimiz şuradan boğum arasından veya yukarıdan fideyi sıkarak alıyorlar. Bu mesela dikkat edilmesi gereken bir husus. İkinci bir husus e, dikim sıklığı. Yani o dikim sırası dediğimiz tava üzerindeki kaç santime diktik? altmış santime. altmış santime dikiyoruz. Dikerken biz hafifçe şu saçağı şuradan kırıyoruz. Şu şekilde. Daha hızlı bir şekilde saçak atmasını sağlamak için, orada bir sıkışıklık ve dolama yapmaması için. Ee, dikerken de neye dikkat etmemiz lazım? Bu torf hizasına kadar, torfun üzerine kadar toprağın içerisine gömüyoruz. Yani yaklaşık bir dört beş santimlik bölümünü. Çünkü üstünden daha sonra can suyu verilirken, sifon suyuyla can suyu verilirken bu e, diktiğimiz sırada bir hava, toprakta biraz boşluk olacak. Bu boşluğu oturtturmak için bir can suyu veriyoruz sifon suyuyla birlikte. Ee, çok yukarıda kalmaması lazım. Çok derinde de olmaması lazım. Çok derinde olduğu zaman da bu aşı bölgesinden toprakla temas ettiği zaman, şu kısımdan, aşı bölgesinden toprakla temas ettiği zaman aşağıdaki anacın hiçbir özelliği kalmıyor. Çünkü artık buradan kök vermeye başlıyor. Bitkinin kök aksamı burada oluyor. Tamamen kalemin üstünden yetiştiricilik yapmaya devam ediyoruz. Yani o yüzden dikimden sonra da biz diktikten iki üç gün sonra, fide tutunduktan sonra, tutunmaya başladıktan sonra işçilerimiz tekrar aşılı fidelerin kök boğazını aşıyorlar. Oradaki bir toprağa e, gelip gelmemesine e, dikkat etmek amacıyla.
Tabii şimdi aşılı olduğu için onun için de özel uygulamalar oluyor.
Hı hı.
Peki o tutma, zarar verme işlemlerinden bahsettik. Tabii aşılı olduğu için daha da önemli değil mi? O aşı yeri çünkü zarar görebilir belki.
Tabii ki de aşı yerinin hani dediğim gibi oradan e, açılmaması lazım. Aşı yerinin e, fazla e, fideyi dikerken fazla oynamamız gerekiyor. Hani o aşı yeri belki tam kaynaşmadı. Arada viyolde bir iki tane fidemiz var. Oradan açılmalar yapabilir. Oradan hastalıklar gelebilir. Ee, onun dışında e, ilerleyen zamanlarda dediğim gibi hani e, kök boğazındaki o bölümden erime yapabilir. Elimizle sıkıştırırsak. Bunun gibi bir dikkat etmemiz gereken noktalar var.
Peki oradaki mandal gibi bir şey var, onu anlatabilir misiniz?
Şöyle göstereyim o zaman tekrar. Bu mandal, anaç ve kalem. Şurada bir aşı var.
aşı yeri. Burayı tutturma amaçlı yapılıyor ve bu tamamen boş. Yani burayı sadece destek amaçlı yapıyor. Fide e, geliştikçe, büyüdükçe tabii ki de buradaki e, gövdedeki gövde çapı kalınlığı da artacak. Bu o zaman yavaştan çıkmaya başlıyor. Açılıyor. Hiçbir bitki açısından da bir zararı yok. Hatta şu anda destek.
Sonra kendisini atacak.
Kendiliğinden atıyor.
Toprağa dikerken fideyi nasıl bir uygulama yapmamız lazım? Yani çok fazla bastırsak ne olur, gevşek bıraksak ne olur?
Ya aşırı derecede bastırmayacağız. Aşırı derecede bastırdığımız zaman dediğim gibi hani alt taraftan kök bölgesinden kırmalar yapıyoruz veya fideyi dediğim gibi zedeleyebiliriz. Hiç bastırmadan direkt yüzeysel diktiğimiz zaman, can suyuyla sifon suyu geçtiğimiz zaman dediğim gibi yüzeyde kalacak ve açıkta olan kökler hava alacak. Hava aldığı zaman da e, fizyolojik olarak bitkide bir zararlanma e, meydana gelecek. O yüzden ikisinin de tam bir karar kısmını bulmamız gerekiyor.
Peki o uç kök kısmını kopartmadan bahsettik. Yani orada amaç uç, köklerin uçlarını mı kopartmak yoksa
Hayır, oradaki torfa dolanık olan kısmı var. Çünkü e, insert'ün içerisinde belli bir noktada artık hani kök uzuyor, bitki gelişimini devam ediyor ve insert'ün içinde dolanmaya başlıyor. Oradaki hani fazla olan köklerimizi atıp daha fazla kök bölümündeki aktiviteyi arttırmak.
yani orada ucundan biraz kopartmanın herhangi bir riski var mıdır?
Ya, tabii yok, hiçbir risk yok.
Hatta fayda mı sağlıyor?
Evet, oradaki o dolanıklık olan daha fazla saçak atmasını sağlıyor. Bir rahatlatma yapıyoruz.
Peki can suyundan bahsedelim. Bu da çok önemli.
Hı hı.
Dikim sonrası hemen verilmeli midir?
Tabii dikim sonrası diktiğimiz gün tekrar can suyunu vermemiz gerekiyor.
Neler yapılmalıdır?
En geç ertesi öğleden sonra diktiysek ertesi sabah muhtemelen belki işimizi yetiştiremedik kaldık. Sabahleyin erken saatte can suyunu vermemiz gerekiyor. Ondan sonra tekrar rutin olarak e, damla sulamayla artık gübrelememize uyarak e, tabii direkt gübrelemeyle de başlamıyoruz. E, artık e, bitki tutunasıya kadar belli bir döneme kadar boş suyla, yani boş su dediğimiz saf suyla sulama sistemi sulamaya devam ediliyor. Artık ondan sonra bitki besin elementleri eklenerek devam ediyor.
Peki şu an biraz gölgedeyiz. Onu biraz anlatır mısınız?
Evet.
İlk başta böyle mi olmalıdır sera?
Hani saatimiz belki ilerledi ama e, bizim işçilerimiz fideyi dikerken sabahleyin altıda burada işbaşı yapıyorlar. Saat onda e, yarım saat molalarıyla birlikte on buçukta buradan çıkıyorlar. Çünkü çok sıcak oluyor. Onun dışında öğleden sonra e, aynı gün öğleden sonra dörde kadar sera içinde çalışmıyorlar. Yani tatil yapıp dinleniyorlar. dörtte tekrar içeriye gelip akşam yedi buçuğa kadar çalışıyorlar.